Yere 3-4 tane yedi. Geçiyor. Aynı bizim karşı gibi. Bizim karşı aynı oluyor. Bizim karşıda olmak üzere.
Tut enişte. Kaldır. Kaldır kaldır. Geçiyorsun.
Evet, Erentepe mahallemizde erik hasadına başlamış bulunmaktayız. Her yıl Haziran 10 ila 25 arasında bu hasadı yapıyoruz. Bugünkü hasadımızda sağ olsun başkanımız da bizi ziyaret ettiler. Kendilerine teşekkür ederiz.
Ne kadar ürün bekliyorsunuz mesela bir
Ortalama bu yıl 10 ton civarlarında ürün bekliyoruz.
Yer ne kadar?
Toplamda 5000 metrekare alanımız.
Evet, bereketli topraklarımızdaki eriklerimizin üreticisi Erentepe mahallemizden Ali Çaybaş. Ali Bey, nasıl şu andaki mahsuller, verimli mi?
Var.
Lezzeti nasıl?
Lezzet süper. Mahsuller son derece verimli.
Evet.
Bu yıl bazı kısımları don vurdu ama bu tarafta vurmadı.
Evet.
Şanslıyız.
Evet. Bol üretimler diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bereketli olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ayarlamış. Ayarlamış.
Bu tamam değil mi? Bak ağaçlar şeyle.